Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berkay'ı takip ediyoruz. Ne yapacak, ne edecek bilmiyorum. Şimdi o şu an buradaydı. Hemen gitmeliyim. Saklanamam daha. Şöyle şuraya saklanayım. Biraz çok sessiz konuşmam gerekiyor. Şu an siz izliyorsunuz zaten Berkay. Ben bir tane şu beyazdan ve maviden alabilir miyim? Benim en sevdiğim beyaz arkadaşlar. Tabii ki de indirimdeydi zaten. Şöyle. Hemen şöyle. Alın. Alın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Arkadaşlar şu an aldı gidiyor. Arkadaşlar gitti. Hemen ben onu takip etmeliyim. Arkadaşlar şu an orada çok sessiz konuşuyorum ya. Biri görmesin diye. Bakayım burada mı çiçekler ya? Merhabalar. Arkadaşlar çiçekli tarafına geçti. Niye acaba ya? Birisine mi acaba konuşuyor ya? Anlamıyorum ya. Merhabalar, bir tane gül alabilir miyim? Ay şu pembe şeyden aldım, unuttum onu. Benim en sevdiğim, acaba bana mı bir şey alıyor ya? Tabii ki de. Hemen şöyle size vereyim. Alın. Ben poşet alayım. Poşetle zor geçiyor. Şöyle başka bir şey bakıyormuşum. Hatta şunu alayım ben. Ben bunu istiyorum. En sevdiği renk de sarı bu ara. Yani sarı değil aslında da. Şuna koyayım şunları. Alın. Teşekkür ederim. Hemen eve gideceğim. Uf, çok yakınımdan geçti. Kimdi ya? Onu takip etmeliyim. Eve gidiyor sanki. Hemen şöyle gidiyor. Arkadaşlar ben ondan önce geldim eve. Eve geleceğini biliyorum zaten. Şimdi o bir şey almaya gitti. Gitti herhalde. Ben şunları koyayım da. Allah. Şöyle.
Olur. Şöyle bir şey alacaktım, unutmuşum. Üf ya, ben bari geçeyim şöyle oturayım. Hatta ben böyle çalışma masamda oturayım. Dersim de var zaten. Aa, geldim de bu herhalde çöp atmaya falan da çıkmadı. Şöyle. Ding dong, ding dong, ding dong. Ah. Arkadaşlar kamerayı şuraya koyayım herhalde. Şey geldim. Ne yapıyorsun? Bunun için mi çıktın? Evet. Aslında Gül. <gasps> Çok teşekkür ederim. Bunlar da sana. Donat mı? Çok severim donat. Teşekkür ederim. Bayıldım. Bunu kesin vazoya koyacağım. Rica ederim. Çok güzel, hadi yiyelim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. En sevdiğim de bir de. Şöyle şunlara. Ya bunları hemen şu kameranın arkasına koyacağım. Ay çok teşekkür ederim Berkay. Rica ederim. Dur belki. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bayın. Hatta şu kamerayı şöyle koyayım. Şunu da şöyle koyayım. Allah elimde kaldı. Bay bayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.